Dava sonuçlandı. Ee, yani e, davadan sonuçlanmasından sonra mücadelen devam ediyor. Neler söylemek istersin?
Yeni Hareket Gazetesi daha biz bu mücadeleye başlamadan önce ilk haberi duyuran gazetedir. Ona teşekkür ederiz, minnettarız. iki bin on birde Ocak ayında, yani bugünlerde üç yıl önce başlattığımız mücadelemizin geçen günlerde ilk meyvesini aldık. Adnan Oktar Silahlı Suç Örgütü bütün ekibiyle beraber, bütün o yukarıdaki çatı ekibiyle beraber binlerce, yüz elli bin yıl deniyor hesaplara göre, ceza aldı. Yani Türk Ceza Kanunu'na göre Adnan Oktar en erken doksan beş yaşında tahliye olabiliyor. O da devlet başkanının izniyle. O, o dönemki artık onu yaşar mı yaşamaz mı bilemeyiz. Ama kendisi çok ciddi bir suç aldı. Kendisine yardım ve yataklık yapanların hepsi de binlerce yıl suç aldı ve inşallah temennimiz o hapisten çıkmadan oradan ölüp hayatlarını sona erdirmeleridir. Bizim için en önemlisi bu örgütün bitmesiydi. Örgüt cezasını aldı. Benim için bir dönemeçti bu. Ben, benim mücadelem örgütle değil, tabii örgütle sonradan oldu. Benim mücadelem çocuklarımı Adnan Oktar yanında gördükten sonra onları oradan nasıl çıkarırım, onları oradan tekrar doğruyu görmelerini nasıl sağlarım mücadelesiydi. Fakat kendimizi öyle bir şeyin içinde bulduk ki örgüte, bir örgüte karşı belki bir iki elin on parmağını geçmeyecek kişiyle mücadele hal, eder hale düştük. Ve Allah yürü kulum dedi. Biz de Allah dedik, yola çıktık. Örgüt bitti. Fakat çocuklarım hala örgütün elinde. Örgütün hala çok ciddi finansal kaynakları var. Çok ciddi paraları var. Yurt dışından veya yurt dışından onları bilmiyoruz. Ama
Ama örgütün bütün mallarına el konuldu.
ama yurt dışı kaynakları var.
Hmm.
Türkiye'de Yetkin Bey, siz de mahkemedeydiniz, gördünüz. altı yüz kişi vardı yaklaşık örgüt taraftarı orada. Onların hepsi bir şekilde örgütü finanse ediyorlar, örgüte yardımcı oluyorlar ekonomik olarak. Orada siz bizim tarafı da gördünüz, müştekilerin olduğu taraf, hatta siz müştekilerin olduğu yerdeydiniz. Müştekilerin olduğu tarafı da gördünüz, karşı tarafı da gördünüz. Karşı tarafta o gün elli tane avukat vardır. Avukat masraflarını biliyorsunuz. Yani devlet örgütün eline, devlet bütün örgütün mallarına, arabalarına, her şeylerine el koyacak ve elli tane avukatla savunulacak o örgüt. Yani bu örgütün bitmediğini göstermektedir.
Tabii kabataslak böyle. Biz üç yıllık süreci yaklaşık sizler de biliyorsunuz. Bundan sonra ne olacak en önemlisi? Bu bizim için bir dönemeçti. Adnan Oktar'ın hapisten inşallah çıkmayacak, çıkarılmayacak. Yargıtay'a başvurdular. Yargıtay da inşallah altı ay içinde bu hafta çıkan kararı onayladıktan sonra biz devletimizin yine izniyle ve yani hukuk mücadelesine devam edeceğiz kısacası. Yurt dışındakilerinin tekrar Türkiye'ye getirilip Türkiye'den yargılanmalarını istiyoruz. Bunların başında da benim çocuklarımı oraya gönderen, benim çocuklarımı bu pisliğe bulaştıran çocuklarımın annesi eski eşimdir. Bu kadın Türkiye'ye getirilecek ve Türkiye'de yargılanacak. Benim çocuklarım da inşallah ondan sonra örgütün elinden kurtulacak. Yalnız burada küçük bir şey söylemek istiyorum. İtirafçı bayan arkadaşlar olmuştu. İtirafçı örgütten ayrılanlar olmuştu. Çocuklarımın annesi gelsin Türkiye'ye, sizin aracılığınızla ona da söylüyorum. Gelsin Türkiye'ye teslim olsun. Bütün her şeyi A'dan Z'ye anlatsın. Çok küçük bir cezayla çıksın. Yani çocuklarım rencide olmasınlar en azından. Çünkü e, çok ağır cezalar alabilir. E, çocuğa istismar suçu var, çocuk kaçırma var. Hepsi bu e, mahkemede de var. Telefon tapelerinde de var, belgelerde de var. Onların nasıl finanse edildiğini devlet hepsini biliyor ve mahkemelerde var. Yani sizin aracılığınızla söyleyeceğim. Gelsinler teslim olsunlar diyorum yurt dışında olanlar. Onlar gelmezse daha önce de söylemiştim. Devlet onları Türkiye'ye getirmesini bilir. Devletimiz güçlüdür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü. Çocuklarıma gelince de çocuklarım inşallah üç dört yıllık hayatlarından bir kayıp olarak sayıp tekrar geldiklerinde güzel, onlara güzel bir hayat sağlayacağım. Hem maddi hem manevi olarak. Ben onlara hiçbir zaman kötü söylemedim. Hiçbir zaman onlar hakkında bir şey söylemedim. Bir baba olarak da onlara hiç beddua etmedim. Hep hayır duası ettim. Hep onların yanındaydım. Bunlar benim söylediğim her şeyi çarptırdılar. Çocuklarıma ister istemez kağıtları verip okuttular. O, örgüt yönlendirdi. Örgüt ne dediyse onu yaptılar. Ben bunu biliyorum. Örgütten ayrılanlar hepsini, örgütün neler yaptığını, nasıl uyanık olduğunu, insanları nasıl işlediğini hepsini biliyorum ben. İnşallah Allah izin verirse çocuklarımıza da bir an önce kavuşacağız ve hukuk mücadelesine devam edeceğiz. Durmak yok, yola devam ediyorum.
Peki Allah'tan biz de o günlerin görülmesi kısa en kısa zamanda görmeyi niyaz ediyoruz. Teşekkür ederiz röportaj verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.